Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi dostlar, Zombi Virüs isminde bir oyuna başlayacağız. Bugün ilk videosunu çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek, ee, oyuna devam edebilecek miyiz? Bunların hepsini göreceğiz. Dostlar, videomuza geçmeden önce daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyelim ve başlayalım bakalım. Liam diyor. Tamam. Şimdi senaryoya gidelim. Buna gidelim. Başlayalım. Bakalım nasılmış. Daha ben de sizinle ilk defa oynuyorum. Hiç oynamadım. Sizinle beraber deneyimleyip göreceğiz. Bakalım. Şimdi silahın amacını değiştirmek için ekranı sürükleyin diyor. Ekrana dokunun. Hmm, şöyle. Yani böyle vuracağız diyorsun. Anladım. Şöyle vuralım zombilere. Yani kafadan vuracağım. Biliyorsunuz biz Tiny Archers oynuyoruz. Hep headshot atmışızdır. Ee, şöyle bir döşünden vuralım onu bacıma. Sonra şu bacımıza gelelim. Yaklaşma bana, yaklaşma. Silah bitti, silah bitti. Dur, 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 dur. Hadi hadi hadi, reload, reload, reload. Kaç kaç kaç. Heh, geri git, geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Kelleye vuramayacağız gibi ya biraz. Tabii ki de konsantrasyon işi de. Ters vurduk. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Vuramazsın bana. O mermiye bak, mermi mermi nereye gitti onun? Tam döşüne isabet etti. Güzel. Teyit etmek bu güzel, sevdim. Zombileri tı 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 diye vurarız da bu silahın hakimiyeti biraz hassas gibi ya, ben çok hassas oynayamam. Liam Bella'yı falan geçelim, tamam mı? Biz silahımızı bir yükseltelim. A K değil mi bu? A K olması lazım. Şimdi şuraya bir gel diyor. Silahları yükseltiyoruz. Seviyesini falan şey yapıyoruz diyor. Ee, şunu kuşansak mı? Level bir, level iki. Ee, yükseltemeyiz tabii ki de. Ee, bir başlayalım bakalım tekrar. P V P modları falan seçilebiliyor diyor bak. Tamam mı? Sen gel bacım. Headshot. Headshot.
Headshot. Dur dur dur. Headshot olmadı neyse ama. Ee, şöyle bakalım. Sakin. Sakin. Gel lan buraya. Heh, tamam vurduk. Tamam tamam tamam. Sakin bacım. Dur. Kelleni getir bana. Heh, headshot. Tamam. Şimdi bizim bir reload yapsın. Dur, yanlış vurduk. Yanlış vurduk. Bir hareket etmeyin kellenizi. Şöyle tekte vursak aslında güzel olacak da tekleyemiyoruz. Bir. Bizim mermi nasıl gitti bak, görün görün görün. Tam boğazdan. Tam boğazdan adamın boğazını vururum ha. Şimdi teyit etmek dedik. Günlük arayış her gün sıfırlanır. Nasıl bir Türkçeniz var ya? Nasıl Türkçe'ye çevirmişsiniz? Şimdi diyor. Bizim yeni silaha dokunmak için al diyor. Almak için dokun diyor. Şimdi makineli tüfek diyor. Donatmak diyor. Donatalım diyoruz biz de. Şimdi şunu yükseltsek mi ki acaba? Bir yükseltelim. Tabi bunlara sahip olmadığımız için yükseltemiyoruz. Saldırı tüfek yuvası. Makineli tüfek yuvası. Ee, bunları tabi yapamıyoruz daha herhalde. Donatmak diyor. Burada silahı bir şey yapman lazım diyor. Evre üçteyiz biz. Evre üçü bir yapalım. Dostlar evet, şimdi biraz e, durdurmak zorunda kaldık videoyu. Dostlar yani sıkıntı çıkıp duruyor. Yani size de mahcup oluyoruz biraz tabii ki de. Ama siz saniyelik bir kaçırma yapıyorsunuz. Salise hatta hiç. Tabii kafayı denk getiremedim. Ha tamam. Şimdi lan dur. O neydi o öyle? O neydi öyle? O neydi öyle? Tamam şöyle bir sıkalım. Şöyle bir yenileyelim. Reload yapalım gelmeden. Yeni bir silah aldık gördüğünüz gibi. Onunla deniyoruz. Şimdi şansımıza şu mermiye bir geçelim. Heh, şu silaha bir geçelim. Bununla bir oynayalım biraz da, merak ettim. Lan dur. Şimdi sen getir şu kafayı. Headshot. Headshot. Bir hareket ettirme kafanı. Heh. Tamam, headshot'ları yaptık.
Bak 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 mermi nasıl gidiyor bir bakın. Ta göbekten. Şunu bir alalım ödülümüzü. Bombacı zombiler patlıyor diyor bak. Onlar önemli tabii ki. Şunu bir yükseltiyoruz mu? Yükseltemiyoruz. Yükselttik herhalde. Malzeme falan yetmemiş olabilir. Şunu bir yükseltelim. Yükselttik mi? Yetmedi malzeme, olsun. Şimdi dur ya, şunu bir şimdi onları teşekkürler. Şöyle bir alalım. Tamam, bunu aldık. Devam edelim. beş bin tane aldık. Daha fazla oyun demeyelim. Şöyle bir profilimizi bir düzeltelim. Bu nedir ya? P V P maç. Şöyle ayarlara bir gidelim. E, grafik yüksek. altmış F P S. Tamam. Kontroller. Biraz daha şöyle hassas yapalım. Veri dilim falan Türkçe tamam. Şimdi paket diyor. Şuradan şöyle tık tık yaptık. Tık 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 tık. Bunları kapattık. Magaza diyor. Ücretsiz diyor. Almayacağım. Etkinlik. Ee, şunlar var. Bunları alacağız tabii ki de bir vakit sonra. Giriş diyor. Birinci gün. E, hayır diyelim. Şöyle bir devam edelim. Ee, şimdi silah. Şunu daha seçemiyoruz. Alamıyoruz. Karakter diyelim. Şöyle bir Allah Allah, onu yükselttim ya. Neyse. Tamam, bunu yükseltmiş. Arayış diyelim. Almak, almak. Tamam, şöyle bir alalım onlara. Beşleri beş altınımıza. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Ve dördüncü evreden bir devam edelim. Dostlar daha fazla böyle gelsin istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bunları geç. Biz öldürmeyi biliriz. Ee, şöyle. Lan dur dur dur. Şöyle.
Lan bu şişman bacı ne? Lan dur. Kaçırttırıyoruz bak, sektirtiyor. Şimdi şöyle bir kafadan. Tamam, şöyle bir reload yapalım. Pompalı pompalı bu tekte alır. Bu pompalı bu. Biz pompalıyla vuralım. Pompalı daha güzelmiş ama beğendim. El bombası falan var. Medkit falan var. Onlarla şey yapabiliyoruz. Kalanişnikov, Kalanişnikov. Sık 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 gelmesin. Sık sık. Sık sık sık. Sık bacaktan bacaktan toplu spor. Bak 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 saçmaları görüyorsunuz saçta. Oo nasıl saçtık ha. Çok saçma bak ama çok saçma. Espri de yaptık, tamam bunu da geçelim. Saçmalar güzelmiş ama. Beğendim. Biz şunu bir yükseltelim. Bu yükselmeye ihtiyacı var. Sonra alan ödülü demiş. Bunu alalım. iki bin güzel para. Güzel para. Bir daha bir devam edelim bakalım. beşinci evreyi de yapalım. Ve videomuzun artık ufak ufak sonuna geliriz. Beğenirseniz daha fazla gelir tabii ki de. Ee, şöyle. Tamam. Şu bacımın kelleye. Allah! Tamam bombayı attık ama biraz geç kaldık gibi. Onları patlat patlat. Ha, patlatmamız lazım onları. Ee, şunu yap diyor. Bunu neden yaptık ben anlamadım. Gördüğünüz gibi saçmalar çıktı. Ve kadının tam göbeğe doğru. Bir saçtık. Çok saçtık ama. Şöyle bir ödülümüzü bir alalım. Silah seviyesi ne kadar yüksekse kritik şans da o kadar fazladır diyor. Evet. Gerçekten fazla. Şöyle bir yükseltelim. Yükselt. Tamam. Yeter. sekiz level yuh. Tamam şu kalsın. Bunu yükseltsek mi lazım olur ya, bu dursun. Şimdi şöyle bir geçelim buraya. Buraya da oynayalım artık. Yani oynadıkça insanın oynayası geliyor ama deminki bölüm bayağı korkutucuydu o şey. Kısmı ya neydi o öyle? Şöyle. Diğer silaha geç. Şöyle. Heh, kafadan tamam. Combo, ikili combo yaptık. Güzel oldu.
Şöyle sıktım sıktım kim gelirse. Şöyle pompalı pompalı. Tamam, pompalıyla da sıktık. Şimdi şunu alalım. Gördüğünüz gibi bizim mermi o şişmana gitti kesin. Şişmanı evet patlattı. Patlatmasaydı zaten biz yapamazdık. Ve böylelikle bölümümüzün sonuna gelelim dostlar. Sonraki e, videolarda, oyunlarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Şunu da alalım. Ve şunu da alalım. Şu bonusu da. Bay bay.